Vallahi deniz bitti, gemi karaya oturdu yarenim. Evlenmekten başka çaremiz kalmadı. Ben senden ayrılmak istemiyorum. Öyle senden ayrı, öyle uzaklarda hasret şarkıları söylemek istemiyorum yani.
E ne yapacağız peki?
Vallahi bizim şarkımız böyle bitmemeli. Öyle hasret şarkıları bize yakışmaz yani.
Doğru diyorsun bu arada. Babama kaldıysak yandık biz.
Var mısın kızım, hemen evlenelim.
Hemen mi?
Ha, bir an önce yani. Hani dedik ya gemileri yakmak. Bakma öyle yarenim. Var mısın yok musun onu söyle.
Varım be. Varım varım. Sonuna kadar varım be. Ya hero ya merro.
Evet be.
Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar.
Bu herif sana mı söylüyor bu şarkıyı ya?
Şaşıdır o Osman. Şaşı.
Yok ya ne şaşısı bu, bildiğin sana bakıyor.
Osman.
Ne yapıyorsun lan sen? Kes sesini oğlum.
Abi olay çıkmasın.
Osman. Osman.
Ne diyorsun lan sen?
Alo. Hemen bir ekip gönderin.
Şimdi ne yapacaksın lan ha? Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi Muğla yöresinden bir türküyle devam edeceğiz. Ay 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 ay.
Polis! İndir silahını! İndir! İndir dedim sana! İndir dedim!
Alacağın olsun Osman.
Alın abiciğim. Sen de al beni. Herkes alsın götürsün beni.
Ya babam öldürecek ya.
Yok öyle düşünme ama bak olumlu düşün, olumlu.
Senin yanındayken çok mümkün ya.
Allah Allah.
Yürüyün hadi hadi hadi. Kamyon mu geçti üzerinizden sizin?
Ah Osman, ah. Gene mi? Evet Osman, söyle bakalım hangi karakoldasın? Tamam, geliyorum.
Yaren. Alo Yaren. Yaren kızım neredesin sen ya?
Emniyetteyiz.
Ne? Ya Yaren! Lan Allah belanı versin Osman lan. Lan hayatımızı kararttın lan Osman. Anam ah ah ah. Ah ah. Allah belanı versin Osman lan.
Hulusi babam şimdi Süpermen gibi yetişecek.
Ya sana inanamıyorum Osman. Gerçekten evlenme teklifi ettiğin gün elin adamlarıyla kavga edip başını belaya sokmak zorunda mıydın?
Kızım Allah Allah sen de oradaydın yani olayı gördün yani lafa bak. Öyle gelmiş adamlar abuk subuk sarkmalar markmalar yok. Ceylanım meylanım ceylanlar bilmem adama. Kimse benim yarenime ceylan meylan diyemez adamın aklını alırım ha.
Bana bak Osman, bu kaçıncı? Bu kaçıncı? Bıktım bunlardan.
Top sahası vardı geçen o bir. Ondan önce bir set vardı. O... Ya bu şimdi hayır sen nereden itibaren olanı soruyorsun söyle ona göre sayayım yani.
Dalga mı geçiyorsun benimle ya? Dalga mı geçiyorsun? Ben seninle ne yapacağım ya? Ne yapacağım ben seninle?
Ya neyi ne yapacaksın? Ayrılacaksın bu heriften. Hemen ayrılacağım bundan.
Sen karışma baba. Osman bu sondu. Eğer ufacık bir tane bile vukuatın olursa o etlerini mıncırırım senin.
Ne yapıyorsun ya öyle cımbızla şabar gibi.
Yaşananlar çok tatsız. Mekanda büyük hasar var.
Olayda da büyük tahrik var yani müdürüm.
Olabilir. Adamlar seni tahrik etmiş. Hakkını arayacaksın tabii. Ama seçtiğin yol yanlış. Gel şikayet et, derdini anlat ya da polisi ara, devriye ekiplerimiz var. Hemen yönlendiririz. Hakkını aramanın bin bir türlü yolu var.
Doğru haklısınız müdürüm yani.
E bu şekilde hem kendi canını hem nişanlının canını...
Ya onlar nişanlı nişanlı değil ya.
Ya affedersiniz müdürüm, ben öylesine konuştuydum. Siz buyurun, buyurun, buyurun.
Bak bundan sonra akıllı ol. Bu adamlara bulaşma. Bu gece şansın yaver gitti. Ama bir daha aynı suçtan seni karşımda görürsem kesinlikle affetmem, haberin olsun.
Yok. Kesinlikle müdürüm. Bir daha bu şekilde aynı şekilde öyle bir şeyler olmaz yani kesin.
Yardımlarınız için tekrar teşekkür ederiz müdür bey. Biz sizi daha fazla rahatsız etmeyelim.
Estağfurullah Mümtaz Bey.
İyi, o, o zaman hadi biz müsaade isteyelim ya. Ee, sağ olun, sağ olun müdür bey. Ee, kız, yürü geç sen de önüme. Bana bak, seninle de işim bitmedi. Seninle de konuşacaklarım var.
Tabii tabii babacığım ben de senden konuşacaktım zaten. O zaman ben yarın kahveye gelirim orada ha. Konuşuruz kahvelerimizi içerken.
Tövbe yarabbim. Babacığım.
Efendim hürmetler, hayırlı vazifeler. Sağ olun.